Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gidip kuaförde saç ya bu yeni dördüncü gün hediyesinde çıkan bu hediyeyi boyayacağız. Şimdi bu saçı çok beğendim ama rengini şimdi değiştirmek istedim. Ya daha çok böyle turuncumsu bir şeyler aradım. Bu biraz kızılımsı bir, yani kestanemsi bir kahverengi rengi. E, o yüzden daha böyle kızıl turuncu renklerini tercih edeceğim. Şimdi bakalım şöyle. Bu arada beşinci gün hediyenizi almayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu da çok iyi ama Jacqueline'in tişörtüne uymuyor. Evet, bu çok iyi. Tam aradığım aslında ama diğerlerine de biraz bakalım. Şöyle böyle bu renk var. Bu renk var. Jacqueline'in paketine yani şu kızıl gibi bu turuncu olan daha çok uyuyor. Tamam, bunu <laughs> karar verdim. Çok güzel oldu. Hoşçakalın.